Peygamber Efendimizin yapmış olduğu dualar. Allah'ım bizi açık ve gizli bütün günahlardan koru. Allah'ım ürpermeyen kalpten ve doymayan nefisten sana sığınırım. Allah'ım tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, düşkün ihtiyarlıktan sana sığınırım. Allah'ım bize dini musibet verme, bize acımayanları başımıza musallat etme. Allah'ım bana öyle bir iman ve yakin ver ki sonu küfür olmasın. Allah'ım denizlerin arasını ayırdığın gibi beni cehennem azabından koru. Allah'ım bizi dostlarınla dost, düşmanlarınla düşman olanlardan eyle. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, kabul edilmeyen amel ve duadan sana sığınırım. Allah'ım senden bilip bilmediğim her hayrı ister, her şerden sana sığınırım. Allah'ım bizi dünya zilletinden ve ahiret azabından muhafaza eyle. Allah'ım günahımı affet ve rızkıma bereket ver. Allah'ım kötü huy, kötü iş, kötü arzu ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım yaptığım ve yapmadığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım beni çok şükreden ve çok sabreden kullarından eyle. Allah'ım beni çok zikreden ve emrine uyandan eyle. Allah'ım kulak, göz, dil, kalp ve şehvetimin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım ilmimi arttır. Allah'ım nankörlükten ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım bana hidayet, takva, tok gözlülük ve zenginlik nasip eyle. Allah'ım sıhhat, iffet, güzel ahlak ver ve kaderine rıza göstermemi nasip et. Allah'ım gazabından rızana, cezandan affına, azabından rahmetine sığınıyorum. Allah'ım her zorluğu bana kolaylaştır. Dünya ve ahirette afiyet ver. Allah'ım kalbimi ve amelimi riyadan, dilimi yalandan, gözümü hıyanetten koru. Allah'ım beni ilimle zengin et, hilmle süsle, takva ile şereflendir. Allah'ım iyiliğimi gizleyen, kötülüğümü yayan hilekar dosttan sana sığınırım.
Allah'ım, fakirlikte de, zenginlikte de tutumlu olmayı nasip et. Allah'ım, borç altında ezilmekten ve düşmanın galebesinden sana sığınırım. Allah'ım, ölüm anında şeytanın galebesinden sana sığınırım. Allah'ım, kötü kadınların fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım, zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım. Allah'ım, bize öyle bir şifa ver ki geride hiçbir hastalık kalmasın. Allah'ım, cenneti elde edip cehennemden kurtulmayı senden istiyoruz. Allah'ım, sana dua edilince kabul ettiğin, bir şey istenince verdiğin, musibet ve sıkıntıların kalkması istenince kaldırdığın ismin hürmetine senden istiyorum.